Merhaba arkadaşlar. Ne demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Powertec'in ense sakal düzeltme makinesi tr1058 modelini tanıtacağız. Kutusu bu şekilde geldi. Makinamız T bıçak, T stil geniş bıçak sistemine sahip. Lityum pil güçlü ve uzun süreli çalışma performansı sağlıyor. Güçlü sessiz motor, profesyonel motor ile performans şeklinde açıklamalar var. Dilerseniz kutumuzun açılışına geçelim. Kutumuzun açılışını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu gördüğünüz gibi. Servis istasyonlarının listesi içeren broşürler mevcut. Kullanım talimatıyla ilgili bilgiler verilmiş. Nasıl kullanılır, şarj nasıl yapılır, bıçak bakımı nasıl yapılır şeklinde. Bu şekilde açıklamalar mevcut. Öncelikle kutumuzdan makinamızı çıkartalım. Powertec'in tr1058 model ense sakal kesim makinesi bu şekilde. Burada açma kapama düğmesi mevcut. Gördüğünüz gibi. Burada şarj adaptörünün giriş yeri mevcut. Elimizi bu şekilde boyutlarını bakmak isterseniz.
Burada koruma aparatını kaldırıyoruz.
Bıçakları bu şekilde yakından görmenizi istiyorum. Makinamız bu şekilde. Şimdi diğer paketten, kutudan çıkan parçaları gösterelim. Bir adet adaptör. Kablosu 2 metreye kadar yakın uzunluğu var.
Bu ise makinamızın tıraş bıçaklarını temizlemek için kullandığımız fırçamız.
3 adet tarak çıkıyor. Tarakları milimlerini söyleyelim. 1 milim, 2 milim ve 3 milim şeklinde 3 tane tarak mevcut.
Taraklarımız da bu şekildeydi. Makinamızın yağı. Kutumuzu açtığımızda makinamızı koymak için stand burada. Bu şekilde, pardon, bu şekilde yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bu stand gayet iyi olmuş. Eski modellerde bu standları pek göremiyorduk. Evet, standımızın şarj giriş yeri bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde takıp şarjımızı yapıyoruz. İsterseniz bir deneme şarjı nasıl yapılıyor onu gösterelim. Evet arkadaşlar, prizimize takıyoruz. Şu ışığı. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Yanıp sönüyor daha doğrusu. Şarj oldukça bu şekilde oluyor. Bu makineler dolu geliyor şarjları. İsterseniz çalıştırıp ışığın ne renk aldığını görelim. Gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Makinamızın sesini bu şekilde çıktığını görüyorsunuz. Fazla rahatsız edici değil. Gayet güzel sesi var. Şarjımızı bu şekilde taktığımız gibi makinemizi kapatalım. Bu şekilde takıp çalıştıralım. Evet arkadaşlar. Makinamız hem prize takılı şeklindeyken de çalışıyor, hem de priz olmadan çalışıyor. Fişe takılı olmadan. Bu gayet kullanışlı bir sistem. Gördüğünüz gibi ses bu şekilde. Makinemizi kapatalım. Şarj ışığı bu şekilde yanmaya devam ediyor. Kırmızı şeklinde şarjdayken çektiğimiz zaman bu şekilde.
Şimdi ise powertec tr 1058 model makinamızın yakın çekim görüntülerini sunuyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.